Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Aken Yapımlar Akın demek isterdim ama bundan sonra YouTube'daki adımız Oyun Extreme oldu arkadaşlar. Facebook sayfamızın adı da şu oldu arkadaşlar. Oyun Extreme oldu ve şu an yanımda misafir olarak Domitrix Game'den Bedran var arkadaşlar.
Herkese merhaba <clears throat> arkadaşlar. Dometic Emre. Evet, ben de ismini söyleyemedim. Lanet olsun, biraz zor bir ismi var. Bedran işte, siz anlarsınız artık. Akın ismini değiştirmiş. Beni de böyle misafir etti. İsmini güzel bulmuş. Sayfasını yenilemiş. Bayağı güzel olmuş yani channel'ı.
Yeni kapak filan yaptık arkadaşlar. Sonra profil resmi filan.
Aynen çok. Aynen.
Sonra şu kanalı filan düzenledik bayağı arkadaşlar.
Aynen. Beni evine misafir ettiği zaman ben geldim ve bayağı güzel yapmış. <clears throat> Düzenlemiş kanalını. Güzel olmuş yani. Benim de eğer kanalıma abone olmak istiyorsanız aşağıdaki linkten benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabi zorlama yok.
Aşağıda vereceğim zaten. Şu an arkadaşlar yeni Facebook sayfamız Oyun Extreme. Zaten şu an tek orijinal isim biziz. Hem YouTube'da hem de Facebook sayfasında.
Aynen.
www.facebook.com/oyunextreme yazarsınız zaten beğenirsiniz arkadaşlar. 132 kişilik oldu daha bugün. Onun dışında arkadaşlar bir de şu sayfamız var. Clash of Clans Türkçe 1834 beğenmesi olan bir sayfa.
Beğenme. Bu hafta 52 kişi beğenmiş.
O da güzel şekilde zaten ilerliyor arkadaşlar. Onun dışında pek bir şey diyemeyeceğim. Yani arkadaşlar bu bir duyuru videosuydu.
Aynen. Kısa tutmaya gerek. Kısa tutmak lazım.
Ondan sonra diyeceklerimiz bu kadar. AKN işte Oyun Extreme olarak herkese iyi günler diyoruz arkadaşlar. Alışkanlık oldu artık.
Görüşmek üzere. Aynen.
AKN yapım. Hadi hadi bay bay.